Herkese merhaba, ben Simge. Kanalıma hoş geldiniz. Günaydınlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyidir. Ben çok iyiyim. Bu arada yeni bir haftaya başladık. Bugün günlerden pazartesi. Dün biliyorsunuz, yani izlediyseniz eğer, izlemediyseniz de hemen kanalıma koşun. Pazar günü reset day'imi yaptım. Yani pazar günü rutinlerimin hepsini çektimse. Ben normalde temizlik yaparken kendimden geçtiğim için hiç çekmiyordum. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Haftaya çok iyi başladım, öyle söyleyeyim. O yüzden pazartesi günlerini çok seviyorum. Çünkü pazar günü full hazırlık ve yorgunlukla geçiyor benim için. Siz bayağıdır benden spor rutinimi çekmemi istiyordunuz. Bir hafta boyunca. Genelde neler yedimle birlikte çekiyorum ama sporumu çok gösteremiyorum. İşte grup dersine katılıyorum vesaire. Bu hafta size detaylı bir şekilde spor rutinimi çekeceğim. Yani spor ağırlıklı bir vlog olacak bir hafta boyunca. Bugün buz patenine gideceğim. Spor hocası, uzman vesaire değilim. Bunu her videoda söylüyorum. Sadece kendimle ilgili fikirleri, görüşleri, öğrendiklerimi size aktarabilirim. Hemen bir kahve siparişi verelim. Sonra maçalı fit toplar yapacağız. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bu gerçekten çok önemli. Beğenip yorumları sağ kaydırdığınızda hype puanı var. Oradan da bana ücretsiz bir şekilde hype puanı gönderebilirsiniz. O zaman gün başlasın. Evet, bir muzumuz var. Şimdi bunu bir eziyoruz. Yarım su bardağı badem unu. Yarım su bardağı da yulaf unu ekleyeceğiz. Bir yemek kaşığı bal, tarçın, içine deniz tuzu, şekil veriyoruz. Dinlenmeye dolaba gidiyorlar. Şimdi ben bunun bir kısmını bardağa alacağım çünkü kolajenle içeceğim. Artık bir keyif yapmam lazım. Sonra bunları biraz dinlensin onlar. Dolaptan çıkarız, çikolatalarız. Sonra gider hazırlanırız. Akşam geldiğimizde tadarız. Bunu kullanıyorum, Kalebat. Ama tabii daha şekersiz kullanabilirsiniz. Kalorisi biraz artıyor çünkü.
Bir tane yumurta kaynattım. Üzerine balık yumurtası koyacağım bir tane yumurtanın. Bayağı da doyurucu oluyor. Bayağı da tutar. Akşama kadar beni bayağı götürür diye düşünüyorum. Yumurtamız haşlandı. Şu da balık yumurtası. Şöyle üzerine koydum. Çok güzel ve çok pratik. Bugün üşüyorum. Soğuk olacak muhtemelen. Aldım montumu. <laughs> Benim Moğolluk. 2 seans gireceğim çünkü gerçekten bir süreden sonra sabit durduğunuzda üşüyorsunuz, duramıyorsunuz zaten. O yüzden yani hiçbir şeyi şansa bırakmadım. Buzda o zaman. Görüşürüz. Öpüldünüz. Manzarada bunlar tadılmaz mı be kardeşim? Tadım zamanı. Çok iyi.
Deneyin. Çok iyi. 2 gündür makarna yiyoruz. Çünkü ben fazla yapmışım. Sade bırakmıştım. Erdal pestolu, ricottolu. Şurada parmesan var. Orada krema var. Bir makarna yaptı. Ben de hayır demedim tabii ki de. <laughs> Şimdi bunu yiyeceğim. Bugün akşam yemeğimiz böyle oldu. Artık yarın ben hazırlayacağım. Çok iyi olmuş. Günaydın, yeni bir günden merhabalar. Hazırlandım gibi oldu. Bugün sırt, omuz ve karın günümüz. Güzel bir antrenman yapacağız birlikte. Bu arada gece çok kötü bir deprem oldu. Bayağı da uzun sürdü. Biz de dışarı çıktık. Aşağıya indik. Sonra ablam geldi. Annemlerin oraya gittik. Karşıyaka'ya gittiğimizde herkes dışarıdaydı. İnanılmaz yani, orada bayağı hissedilmiş. Kötü bir geceydi. Umarım bir daha yaşanmaz. Umarım kötü bir şey olmaz. Balıkesir'de gerçekleşen bir depremdi. Allah beterinden korusun. Allah'tan böyle can kaybı vesaire yokmuş. Umarım bir daha yaşanmaz diyorum ve hazırlanıyoruz. Kameradan çok belli olmuyor ama inanılmaz bir rengi var. Yani daha fazla kırıl hiç kullanamayayım. Birazcık pudra. Nereye gidiyorsun Simge? Düğüne mi? Ay bu çok tatlı. Hemen bunu süreceğim. Dudağımı şöyle dokunduracağım. Bitti ama. Yenisini alıyoruz. 10 dakika ısınma yaptım. Şimdi kolları esnetip antrenmana başlayacağız. Bu hareket inanılmaz zor bir hareket. Yani bilmiyorum, o lastikler olmasa imkansız kendimi çekemem. Şimdi başka bir harekete geçiyoruz. Normalde bunu 4-12 yapmam gerekiyor da mümkün değil, çıkmaz.
Merhabalar, Davlumbaz Sohbetlerine hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Durun bakayım size sabitleyebilecek miyim? Şimdi dostlar hemen günümü anlatıyorum size. Harika bir antrenmandan sonra arkadaşımla, Pelin'le kahvaltıya gittik. Sonra ablam geldi, kahve içtik, kız neşesi. Sonra biz ablamla bir AVM'ye gittik. Ablam bir şeyler aldı. Ben almadım. Neyse şimdi eve geldim, duş aldım, bakımlarımı yaptım. Karşınızdayım. Şimdi inanılmaz fazla kahvaltı yaptığım için Erdal da aç değil. Ben de aç değilim. Bayağı tıkandım çünkü. O bana fazlasıyla yetti. Bazen çok yiyorum, bazen hiç yemiyorum. Üzgünüm, bu aralar böyle. Bir de PMS dönemindeyim. İnanılmaz gel gittiğim. Mesela yarın ayı gibi yiyebiliriz. <laughs> Bilmiyoruz. Bakacağız. O yüzden şimdi böyle canım tatlımsı bir şeyler çektiği için evde de dondurma var. Farkındaysanız yazın ben dondurma yemem. Genelde kışın, hatta smoothie bowl'ları bile kışın yaparım. Ben böyle dengesiz bir insanım. Benim ayarım yok bilirsiniz. <laughs> O yüzden şimdi hurmalı, muzlu, dondurmalı bir tarif yapacağım. Muz yok. Aa! Bir tane daha dondurmadan sipariş veririm. Şimdi ben bir tane dondurma buldum şekersiz, tamam mı? Evet, şimdi hızlıca siparişimizi veriyoruz. Bakayım başka ne var? İşte bak bu bir illet, anladın mı? Ben buna girdiğim zaman bırakamıyorum. Diyorum ki kesin bırakamıyorum. <laughs> Bugün komedyenliğin üstüne galiba şovmenliğin Simgeciğim. Ay yine saçlarım bayağı uzamış, farkında mısınız? Cennet hurması, tahin ceviz, dünyanın en güzel tatlısı. Kesin bunlar çok kötü getirir bana. O yüzden bunlardan almayacağım. Tek başıma antrenman yapmaktan hoşlanmaya başladım. Sistemimi oturtmam lazım. O da işte tek başıma yapmaya iyice devam ettikten sonra, alıştıktan sonra eklemeler, çıkartmalar falan yapıyorum. Bugün bir hareketi falan yapamadım. Nedense spor salonunda bir kalabalıklık vardı. O yüzden ben de böyle daha sakin aletlere geçmeye çalıştım. Normalde eksik hareketlerim var. İşte bir haftalık programı sizlerle paylaşmaya başladım. Umarım bu videoyu keyifle izlersiniz. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Gerçekten bu benim için çok önemli. Çünkü çok yavaş büyüyorum. Motive açısından beni çünkü bunlar motive ediyor. Herkese ettiği gibi. Bitirirken de merdiven yaptım biraz. Merdivende ilerlemeye başladım. Onu söyleyebilirim. Güzel, güzel olacak. Çünkü ilk başladığımda biliyorsunuz sırt yağlarım fazla vardı benim. Şu an sırtım gerçekten güzel gözüküyor. Programı yaptıkça, işte her hafta düzenli bunları çalıştıkça daha da güzel bir hale geliriz diye düşünüyorum. Biraz ağırlığı fazla yapmak istiyorum. Çünkü o kas hissini, ağırlığı hissetmeyi seviyorum.
Umarım güzel olur. Hurmalarımızın çekirdeklerini çıkartalım. Bu kadar hurma fazla gerçi de. Üzerine hurmaları ve muzları ekleyeceğim. Şekersiz dondurmamız. Çok iyi. Günaydın. Nasılsınız? Kombinimi gösterdim <laughs> size. Çok soğuk, hemen eşofman giydim. Hava iyice soğudu. O yüzden mutluyum. Nasılsınız? Yeni bir günden herkese merhaba. Güzel bir kahvaltı hazırlayacağım. Bunun için de krep yapacağım. Ricotta ıspanaklı böyle güzel bir krep yapacağım. Aslında evde ricotta vardı. Geçen gün almıştık. O da boşa gitmesin diye. Aklım artık şimdi evde ne varsa onları değerlendirmeye çalışıyorum açıkçası. Aklımda yine birçok tarif var ama mevcutta evde ne varsa onu bitirmeye odaklı gidiyorum. Çünkü ben önceden evde, dolapta birçok şeyim çürüyordu. Hep yenisini alıp yapıyordum, yenisini alıp yapıyordum. Şu an öyle değil. Mevcutta ne varsa, mesela bal kabağı bol bol aldık. Bal kabağı da yapacağız. <laughs> Malzemelerimizi sayıyorum size. Ama bu sağlıklı fit versiyon olanı. Krep için normal krep yapacaksınız. Eğer sağlıklı olmasını istemiyorsanız normal krebinizi de yapabilirsiniz. Sonra benim gibi devam edersiniz. Mesela ben bazen krepleri limonlu, haşhaşlı falan yapıyorum. İçine mascarpone peyniri veya labne ile de yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Veya tiramisu krep yapabilirsiniz. Bunu çeşitlendirirsiniz. Size kalmış. Yumurta, badem sütü, yulaf ununu karıştırıyoruz. Ondan sonra bu krep harcımız oluyor. Tavalara dökeceğiz. İç harcımız için ıspanak, ricotta ve lor peynirini karıştıracağım. Kreplerin içine süreceğim. Üzerine beşamel sos yapacağım ama sağlıklı versiyonunu. Zeytinyağı, yulaf unu, badem sütünden yapacağım yine. Biraz da muskat koyarız. En son üzerine de parmesan ve fırına. Böyle güzel bir tarif deneyeceğiz. O zaman başlayalım. 2 yumurtamızı aldık. Oda sıcaklığında olması gerekiyor. 200 milim süt. 2 kişilik yapıyorum bu arada. 6 yemek kaşığı da yulaf unu. Bu kadar.
Krep harcımız hazır. Evet, kreplerimiz oluyor. Çayı da koydum. Şurada krepler. Burada da beşamel sosumuzu yapacağız. Bunun için zeytinyağı ve karabuğday unu kullanacağım. Yulaf unum kalmadı. Öğütmüştüm çünkü bitti. Karabuğday unu kullanacağım. 2 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı karabuğday unu. Onu böyle iyice kavuracağım. Böyle hafif kahverengileştiğinde sütümü ekleyeceğim. Onda da işte 400 mililitre falan su ekleyebilirsiniz. Sonra zaten aşamaları göreceksiniz. Ispanaklarımız. Şimdi üzerine biraz ricotta ekliyorum. İç harcını yapacağız. Erdal'la yürüyüşe çıktık sabah bayağı yiyince. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben şimdi böyle yeleğimi aldım, şortumu falan aldım koşu için. Kendim koşuya çıkarım diye gözlüğümü de aldım. Erdal diyor ki İsmail YK'ya benziyorsun. <laughs> Çok kötü. <laughs> Öyle değil bu arada. Bence gayet güzel. Tam bir koşu gözlüğü, yani koşu gözlüğü bu. O yüzden aldım. Çok güzel değil mi? Neyse şimdi Erdal'la yürüyeceğiz ama ben tabii sonra tek başıma koşuya çıkacağım. Günaydın. Spora gidiyorum. Günaydın. Uyandık. Tabii biraz oyalandım açıkçası. Kahve falan içtim. Şöyle giyindim ve çıkıyoruz. Bugün kalça günümüz. Bir antrenman buldum. Onu deneyeceğim. Eylül Bentler diye bir YouTuber var. Bayağı da beğeniyorum. Onun videosunu deneyeceğim. Açıklamalara zaten koyarım size. Oradan bakarsınız. Ay bembeyaz oldum, dur kız.
3 set 10 tane. Normalde ağırlık artırmak gerekiyor. Ama ben artırmadan yapacağım. Aslında 7,5-10 diye gidebilirim. Ama bilmiyorum. Gidesim yok. <laughs> Çünkü kalçada bayağı iyi basabiliyorum. Sumo squat yaptığımda da 30 falan yapabiliyorum. Ama bilemedim. Bu antrenmanı ilk defa denediğim için devamını nasıl gidecek bilmiyorum. Belki önümüzdeki hafta artırarak gidebilirim. Güzel gidiyoruz. Şimdi ben bu setleri bitirip hemen geliyorum. Zor ve kontrollü olamıyorum. Çünkü ilk defa deniyorum. Sakın beni referans almayın. <laughs> Videoyu referans alın. Çünkü hem ilk defa tanışıyorum bu hareketle. Vücudum ilk defa bu hareketi yapıyor. Hem de senkronize olmak inanılmaz zor. Acaba hareketi doğru yapıyor muyum vesaire vesaire, gerçekten büyük sıkıntı. 3 set yapacağım. Oh, son sete giriyorum. Evet, markete uğradım. Tofu aldım. Yaban mersini falan aldım. Şimdi güzel kolajenli tofulu, muzlu, yaban <laughs> mersinli bir smoothie yapacağız. Hatta bir paket. Tofumuza sıra geldi. Normalde tofu yemeyi sevmiyorum ama bu tarz böyle aralara bir şeylere katınca daha güzel oluyor. Bir ölçek kolajen ve süt.
Ay tekte içeceğim şimdi. İnanılmaz iyi olmuş. Ben bir türlü tofuyu hayatıma entegre edememiştim. Okuduğum kitapta da tofunun faydalarını say say bitmiyor. Ama ben bir türlü tofuyu hayatıma yedirememiştim. Ama bu şekilde tariflerin arasında kullanınca çok güzel oluyormuş. Ben duşa gidiyorum. Kocam harika bir ekmek üstü yaptı. Şuna bakın. Of, ben de portakal sıktım. Evet dostlar, bugün kalça günüydü ve artık ben midemdeki tüm açlık yerlerini açtım. <laughs> Artık ne deniyorsa bütün kapaklar açıldı ve ben doymuyorum. Teşekkür ediyorum. Cennet hurması aldım sabah marketten. Üzerine tahin ve fındık ekledim. Yani bu yenmesin de ne yensin. Ben keyif yapacağım. Hadi öptüm.